Evet arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Agalar, başlıktan ve küçük resimden görmüş olacağınız üzere sizlere çok güzel, efsane bir tane F P S boost texture pack vereceğim. Ee, zaten yanlış hatırlamıyorsam ilk A S M R videomda da bu texture pack'le oynamıştım. Kaç kişi sormuştu bu texture pack'i nasıl alacağınızı video için içerisinde oyun partında anlatacağım. O yüzden videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Video içerisinde bir tane de şifre olacak. Şifreyi yazanlara benden e, bolca kalp gelecek. E, o zaman ilk partımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan herkese merhaba. E, biliyorsunuz ki ben videolarımı gece geç saatlerde çekiyorum veya bilmiyorsunuz. Saat iki buçuk, çok fazla bağıramıyorum ve iki buçuk olduğu için mecbur ikili girmek zorundayım. İkilide de ben genelde hep tek oluyorum. Yalnız bir adamım biliyorsunuz.
You can have anyone you want.
Genelde tek olduğum için karşı tarafta iki kişi oluyor. E, genelde eğleniyorum. O yüzden kusura bakmayın, siz texture pack'e odaklanın. Öyle hemen yan adadaki arkadaşımıza gidelim diyeceğim de bende blok bitti acı. Ne yapacağız şimdi? Şöyle biraz geri kaçalım. Aga gel bakayım, seninle bir yolda bir güzel kapışalım. Aa, ne yaptın lan sen? Aa, pingi var herhalde. Arkadaşlar bu arada bu videoyu sizlerden bir otuz like bekliyorum. Videoya otuz like atmayı unutmayın. otuz like gelirse daha çok e, texture pack videoları çekerim. Adam bizi kıracak kıracak kıracak. Kıramazsın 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 kardeşim. Burada ben varım. Şimdi aga bu arkadaşı boş veriyorum. Bu arkadaş beni kırsın. Önemli değil beni kırması. E, ben direkt gidip bu arkadaşların yatağını bir patlatayım şöyle. Hop, okey, çok güzel. Bence bunu alırım. Sen bir sakin kal. Sana şöyle iki sağ sol. Hop hop hop. Okey. Aa, bir kalp. Bir kalple kurtardım. Şimdi arkadaşlar yan arkadaşın e, yatağını kırdık. Birini de eledik. O zaman nasıl alacağınızı anlatayım. Arkadaşlar texture pack, yani bu video yayınlandığı zaman benim Discord sunucum açıklama kısmında var. Discord sunucuma geliyorsunuz. Discord sunucumdan bir tane texture pack'ler diye bir kanal var. Oraya hemen tıklıyorsunuz. Orada son videom, işte bu videomdaki texture pack diye tanıtıyorum zaten o kanalda. Direkt oradan bulacaksınız abi bunu, bu videoyu. Zaten çok fazla bir texture pack atmadım oraya. üç dört tane var. Bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra linke tıklayıp reklamları geçip çok kolay bir şekilde alıyorsunuz. Hiç zorlanmadan. Ve yükleyip oynuyorsunuz. Bu arada videodan çıkmazsanız sevinirim. E, ortalama izlenme süresi önemli. Bu arkadaşları da kıralım. Bunlar kırık mı? Evet, bunlar kırıkmış. Okey. Hop, yeşil sakin. İki kişi gelmişler. Aa abi adam diyaset ya. Evet arkadaşlar, ikinci parttan merhaba. Bu arada videomuzun şifresi de yayın olsun. E, yorumlar kısmında yayın yazanlardan benden herkese kalp, hem yorumuna kalp hem yanıt olarak kalp, full kalp. Bu arada videonun şifresinin yayın olma sebebi arkadaşlar, e, yayınlara geri dönebilirim. Yani düzenli olmasa da haftada bir yayın yapmaya çalışırım. İstiyorsanız eğer yorumlar kısmında belirtin. E, biliyorsunuz yayınlarımız da çekilişli oluyor zaten. İstiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre bir bakacağım. Oo, bu adam ne yapıyor?
Sen düşmedi bir de. Bir daha gel. Aa, çok iyi blok koyuyor. Hop. Abi ben bu ikilide niye tekim lan hep? Aa, kırıldık. Dur ocağa zıplayayım hemen. Sen bir sakin kal. Sen bendesin. Sen bendesin, benim rektimi yedin. Hop, <laughs> adam full damage'den öldü lan. Diğer arkadaş da geldi. Ben bir elma daha çekeyim. Full can çarpışalım. Hop, sen de benim bir dur bir dur bir dur bir. Buna rektata. Aa lan biz de full damage'den öldük. Craftrise. Arkadaşlar bu sefer takım arkadaşımı buldum. Takım arkadaşım Black Exe. Black Exe ile bu maçın içinden geçeceğiz. Bu turu kazanacağız. Siz bir rahat kalın. Şimdi bak Black Exe ile çok güzel bir anlaşma yapıyoruz. Altınları ona attım. Ben yol yapmaya gidiyorum kardeşim. O altınlarla T N T falan fistan alır. Bu arada arkadaşlar texture pack hoşunuza gitti mi? Onu da bir yorumlar kısmında yazın. Çok fazla <laughs> şey istedim ama kusura bakmayın. Sanırım ben yan adaya geldim ve kıracağım. Kırmayı deneyeceğim en azından. Yok, kırılmazmış hocam. Şimdi kırayım. Okey. Bir de seni öldürürsem çok iyi olur. Oo, Black Exe. Harbiden Black Exe ya. Bu arada arkadaşı tanımıyorum. Ee, <laughs> rastgele geldi. Şöyle bir videodayım desem ne tepki verir? Hacı yatağımız kırıldı ama hiç sorun yok. Black Exe ile şu an middeyiz. Ama o midi toplasın. Ben şuradan bir elmasa doğru kayayım. Ee, bir elması alayım bakalım. Elmaslar falan bu arada çok güzel. Yani bence güzel. Benim hoşuma gitti. Günler falan da efsane ya. Cidden hoş bir texture pack. Bence seversiniz diye düşünüyorum. Ben elmasa gelecektim ama bir anda kırmızıya rushladım. Niye öyle oldu? Böyle kırmızıyı da kırdık. Hop, Black Exe ile alırız burayı. Black Exe de bir tık ufak şey olabilir mi? Oo, ölüyordum lan yine. Arkadaşlar yeşiller geliyor. Yeşillerin yatağı yok. Bizim de yok. Hop. Aa, arkadaşına busladı beni. Arkadaşı da ölmedi gerçi. Ha, biri öldü. Aa, canım azmış lan benim. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Texture pack'i Discord sunucuma gelerek alabilirsiniz. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.